Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün restoran usulü kırmızı lahana turşusu yapacağız. Malzemelerimiz: kırmızı lahanamız var, limon tuzumuz var, normal tuzumuz var ve üzüm sirkemiz var, limon suyumuz var. Şimdi hazırlanışına geçiyoruz. Lahanamızı ortadan ikiye bölüyoruz. Şu şekilde ortalarını çıkartıyoruz. Şimdi lahanalarımızı ince ince doğruyoruz. Doğradığımız lahanalarımızı geniş bir kaba alıyoruz. Evde sizlerin de rahatça doğrayabileceği şekilde şöyle de göstereyim. Kat kat ayırıp ince ince de doğrayabilirsiniz. Lahanalarımızı ince ince doğradık. Geniş bir kabımıza aldık. Şimdi limon tuzumuzu ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı limon tuzu kullandım.
2,5 yemek kaşığı da normal tuz kullandım. Şimdi lahanamızı bu şekilde bir 5 dakika bekletiyoruz. Daha sonra elimizde yoğurmaya başlayacağız. Lahanamızı, limon tuzumuzu ve normal tuzumuzu ilave ettikten sonra 5 dakika beklettik. Gördüğünüz gibi bir kısmı eridi. Ve şimdi şöyle bir köşeden yoğurmaya başlıyorum. Lahanamızı alt üst ederek güzelce yoğuralım. Lahanamızı ovdukça lahanamız yumuşamaya başladı. Bu kadar çok yaparsak bozulur diye korkmayın. Dolabınızda aylarca durabilir. Gördüğünüz gibi lahanamızın rengi değişti ve yumuşadı. Şimdi lahanamızı şişelere basacağız. Şişemizi aldık. Üzerine ne kadar çok bastırırsanız o kadar iyi olur. Dolapta muhafaza etmek için illa kavanoz, şişe tarzı şeylere de basmanıza gerek yok. Yoğurt kovası da olabilir.
Şöyle birinci şişemizi doldurduk. Birçok zaman salatalarımızın vazgeçilmezidir. Ve lokanta ve restoranlarımıza gittiğimizde mevsim salatası istediğimizde genellikle salatamızın üzerinde kullanılan en lezzetli üründür. Yemeklerinizin yanında, pilavlarınızın yanında özellikle sade olarak da kullanabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Şöyle başlarını birazcık eksik bıraktım ve kabımızda birazcık bıraktım. Şimdi sirkemizi ve limon suyumuzu ilave edeceğiz. Daha sonra bastırdığımızda biraz daha aşağı inecek. Buradan üzerine ilave edeceğiz. Kapaklarını kapatıp dolabımıza kaldıracağız. Şimdi sirkemizi ölçerek koyacağım sizin için. Yarım su bardağı sirke, yarım su bardağı limon suyumuz var. İlave ettik. Ve bir bıçak yardımıyla şu şekilde kenarlarından yardımcı olarak limon ve sirkemizin aşağı inmesini sağlıyoruz.
Ve sirke ve limonumuzu da ilave ettikten sonra bu şekilde üzerine bastırın. Yarım kalan limonumu da ilave ediyorum. Diğer şişemizde de aynı işlemleri uyguluyoruz. Yarım limonumuzu buna da ilave ettik. İnce bir bıçak yardımıyla şu şekilde içerisine çektirdik ve bastırdık. Şöyle üzerine bir kısım daha koyup hafiften bastırıyoruz. Şöyle şişemizin kapağını kapatıp şişemizi yıkayıp dolabımıza kaldırabiliriz. Şişelerinizi çok bastırırsanız bu şekilde üste çıkabilir. Çok diye düşünmeyin. Çünkü durdukça onun içerisine çekecektir. Bu tarif için ben 3 tane orta boy kırmızı lahana kullandım. Şişelerimiz hazır. Şu şekilde rengini görüyorsunuz. Göründüğü gibi.
Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Salatada sade olarak çok lezzetli bir ve faydalı bir lahanadır. Şişelerimizin kapağını sıkılaştırdık ve yıkadık. Dolaba kaldırmaya hazır hale getirdik. Bu şekilde çok güzel görünüyor rengi de. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayalım. Herkese afiyet olsun.